Bir yıl önce bir deprem oldu, yaşadık. Zordu, çok şükür atlattık sayılır. Yavaş yavaş atlatıyoruz. Devletimiz bize hani bu imkanları sunarak çifte bayram yaşattı bize. Cumhurbaşkanımıza, devletimize, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na, belediye, yani buraya hani kimlerin faydası dokunmuşsa hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Deprem konutlarının bu kadar kısa zamanda yapılacağını düşünmüyordum. Bayram, seyran demeden devletimiz çalışıyor. Ev gayet güzel. Geniş, alanı da çok güzel evin. Depreme karşı dayanıklı olduğunu düşünüyorum ben. Geceleri uyurken kendimi güvende hissediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve çevre şehircilikte çalışan bütün yetkili kişilere çok çok teşekkür ediyorum. Allah'ım devletimizden razı olsun. Depremin ilk anından bugüne kadar yanımızda oldu.
Benim ev depremde yıkıldı. Yıkılınca biz tekrar işte müracaat ettik. Buraya geri yerinde istedik. Evlerimizi yapmaya başladıklarında bu kısa sürede yapacaklarını vallahi hayal etmedik. Sağ olsun devletimiz elinde geleni yaptı.